Evet, beklenen kap açıklaması geldi. Marcao e, Sevilla ile e, anlaştı. Sen bu transferin oluşumu ile ilgili epey e, bilgiler vermiştin. Hatta olmadı Marcao, Marcao <laughs> demiştin Twitter'da. Onu da gördüm. E, ne oldu, neler yaşandı e, bu süreçte? Biraz Marcao Galatasaraylı yöneticileri ve taraftarları kızdırdı anladığım kadarıyla.
Evet, ayrılık safhasında biraz e, açıkçası Marcao Sevilla kulübüyle menajerinin daha öncesinden el sıkışması sebebiyle e, biraz baş ağrıttı ama ben burada e, çok açık bir şekilde Galatasaray kulübünü e, tebrik ediyorum. E, doğru durdular, direndiler e, rakamın on beş milyon euroya çıkması için ve e, nitekim de istediğini alan taraf oldu e, Galatasaray. Yoksa bu kırk sekiz saatlik süreçte birçok gelgitler, birçok krizler, birçok restler yaşandı içeride.
Hmm.
E bunlardan bir tanesi işte oyuncunun menajeri olan e, Alex. E, biz e, yani Galatasaray'ın on beş milyon euroluk Zenit Kulübü'nün yaptığı teklifi öne sürmesi üzerine biz zaten dört milyon euroya geldik. E, bizden üç katı para kazanacaksınız. dörde aldığınız bir futbolcuyu on ikiye satacaksınız. Biz ne Zenit'e gideceğiz ne de Galatasaray'da kalacağız. Sevilla ile anlaşın, on iki milyon euroyu kabul edin dedi. Galatasaray e, buna evet demeyeceğini çok açık bir şekilde söyledi. O zaman transfere izin vermeyiz dedi. E, Marcao kampa gitmek istemediğiyle karşılık verdi. E, o olmadı, Galatasaray o artıyı bulabilmek için, bonustan biraz daha para kazanabilmek için Marcao'ya bu sefer bir teklifte bulundu. Dedi ki geçtiğimiz yıllardan altı yüz bin euro gibi bir başarı bonusu e, alacaklarım var, primlerim var.
Hmm.
O zaman onu bırak, bundan vazgeç. E, Marcao bunun üzerine e, kulübe mail yoluyla e, bir geri dönüş yaparak e, bütün alacaklarımı tahsil etmeden e, gitmem e, şeklinde bir karşılık verdi.
Hmm.
Ama e, Sarı Kırmızı Kulüp tabii ki burada Galatasaray e, belki de e, sahip olduğu artıları e, doğru kullandı. Çünkü Marcao'nun iki yıl daha kontratı var Galatasaray'la. bir nokta iki milyon eurodan. Yani Galatasaray'da burada bu satrancı bence başarıyla e, tamamladı. E, ve o zaman ben de transfere izin vermiyorum dedi ve bugün artık akşam saatlerinde e, Sevilla Kulübü e, bonuslarla birlikte Galatasaray'a toplam on beş milyon euroluk bir teklifte bulundu. E, aynı zamanda küçük bir miktar. O yüzden on beş milyon euro biraz daha üstünde bir aslında gelir elde edecek Galatasaray. Marcao da alacaklarının bir kısmından artık bu işin bitmesi için e, son süreçte e, feragat etti, vazgeçti. E, ve nitekim de Galatasaray onay verdi. E, ve Marcao artık e, beklediğimiz gibi, aylardır söylediğimiz gibi Galatasaray'dan ayrıldı.
Burada emeği geçenleri de tebrik ederim. Yani hep eleştiriyoruz tabii dört milyon euroya dediğin gibi almak, hani çok zaman eleştiriler de aldı.
Tabii.
Portekiz Ligi sonuncusundan, işte küme düşen takımdan değil mi? Oyuncu mu getirilir falan diye ama e, burada da iyi bir transfer başarısı var.
Tabii tabii tabii.
on beş milyon euro Türk takımları için şu an büyük rakam yani. Gel- Transfer geliri olarak.
Tabii de stoper pozisyonu. Yani stoper pozisyonunda oynayan bir futbolcu.
Evet,
Mesela ben e, aynı atılımı ve performansı tabii ki uluslararası seviyelerde göstermeniz lazım. Marcao'nun artısı Avrupa Ligi'ndeki performansıydı. Mesela Nelsson bunu Danimarka milli takımında sergilese pasaport avantajıyla birlikte Nelsson belki daha yüksek paralara transfer olabilir. Marcao yani Brezil, Brezilyalı olmasına rağmen on beş milyon euro bence iyi rakam.
olabilir.
Yani stoper pozisyonunda oynayan bir futbolcu için.
Kesinlikle.
Ee, burada Galatasaray'ı da Marcao'yu da tebrik edelim. Ee, yolu açık olsun.
Şimdi e, şeyi döndürelim. E, Joao Pedro'ya geçeceğiz birazdan.
Tabii ki.
Galatasaray'ın gündeminde olan bir isim.